Arkadaşlar merhabalar. Bugün anti eşleşmelere karşı Golem'le nasıl oynadığımı anlattığım bir video yapmak istedim. Arkadaşlar sizlerden ricam bir beğeni ve bir hype atmanız. Son zamanlarda video kanalımızda biraz düşmeler mevcut. Bu anlamda destek verirseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden beğeni atanlara teşekkürler. Arkadaşlar biliyorsunuz ki öbür sezon zaten Golem'e buff geliyor. Bundan dolayı da hani Golem'i şimdiden daha da iyi öğrenmek önemli. Şimdi bu arada şöyle de bir durum var. Ben Sütadam destesinden bu desteğe geçtim. Bu sezon için diğer sezon ne olur bilmiyorum. Varil aldım çünkü logbait desteleri, fişekçi desteleri çok fazla kullanıyor ki fişekçiye karşı nasıl oynadığımı da anlatacağım. Neden bu desteği kullanıyorum? Çok fazla logbait oynayan oyuncu var. Ondan dolayı barbar varili çok çok iş yapıyor arkadaşlar. Şimdi fıçının nasıl geldiğine logbait destelerine karşı oynarken dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar barbar varili de olsa rakipte evrimli dartın olması, roketin olması eşleşmeyi bozuyor. Şimdi mutlaka eliniz tetikte olmalı arkadaşlar. Çünkü logbait oyuncuları köprüden prenses yapmayı, köprüden dart atmayı çok severler. O yüzden elimde oduncuyu tutuyordum. Burada soldan attım. Neden? Çünkü rakip fıçı atarsa ana kuleye çekebilirim. Yani ana kule hizasından atarsam şimdi orada şifacı olacağı için ana kuleye vurmayabilir goblinler. Burada ana kuleye çekiyoruz. Yani fıçıya karşı oynarken, logbait'e karşı oynarken hatta ana kuleyi açmak çok çok önemli arkadaşlar. Mutlaka ana kuleyi açmayı bilin. Birçok pozisyonda ana kule açabilirsiniz. Burada ben varil atmayı tercih ettim. Neden? Rakip fıçısını çıkardı. Orada dartı savunmak için daha fazla da iksir harcayabilirdim. Zaten ana kule açık. Burada hasar yemeyi göze aldım. Şimdi rakibimiz burada bir tercih yaptı aslında. Ne yaptı arkadaşlar? Dedi ki ben bunun toplayıcısına roket atmayayım. Daha fazla darlayayım. Yani çünkü roket atarsa 6 iksir 6 iksir biraz tempo kaybeder. Burada rakibimiz dediğim gibi biraz olsun atak yapmayı tercih etti. Burada ben tekrardan toplayıcı dikiyorum arkadaşlar. Bu arada fark ettiyseniz sağ tarafa diktim. Neden? Çünkü soldan daha fazla hasar yemişiz. Daha fazla canımızın olduğu kulenin arkasına dikmek daha iyi olur. Neden? Çünkü o kulemiz daha korunaklı, daha fazla canı var. Mantıken böyle. Şimdi iki kat iksire girdik. Arkadan golem atağına çıkıyoruz. Ben bu arada rakibin roketi olduğunu bilmiyordum. Hani orada zaten biraz acı bir tecrübe var. Burada arkadaşlar ne olursa olsun logbait'e karşı oynarken kartlarınızı böyle dip dibe atmamak çok önemli. Yerine göre iskelet ejderleri biraz ortadan atabilirsiniz. Neden? Rakibin kulübesine ulaşmak adına. Burada atakta kesinlikle arkadaşlar Kasırgayı ben rakibin dartına saklıyorum. Yani bu çok çok önemli. Yani kasırgayı mutlaka atakta kullanmak gerekiyor. Prensesi oluyor, işte dartı oluyor. Burada kesinlikle savunmamız lazım. Varili attım. Bakın fark ettiyseniz fıçı çıktığı anda gözümle takip ediyorum. Rakibin sola attığını fark ediyorum ve orada sola atıyorum. Ki ben burada düz atsaydım daha fazla hasar yiyebilirdik ki maçın sonrasında zaten o bir goblin vuruşuyla bile maçın nasıl döndüğünü görebiliyorsunuz. Burada ortadan evrimli iskelet diyorum. İskelet ejderler attım. Topa daha iyi saldıralım. Golem kuleye gitsin diye. Burada rakibimiz o atakla uğraşırken ben arkadan bir golem daha atıyorum arkadaşlar. Yani bu atakta alamasak diye, alamayız diye bir atak daha yapıyorum. Şansa burada 90 kaldı kulenin canı. Barbar varili elimde, rakibin fıçısını kesinlikle takip ediyorum. Burada mesela hafif bir hata yaptım. Orada sağdan geldi aslında belliydi ama o an tam atamadım burada. Hemen iskelet ejderleri falan atıyorum. Şimdi rakip roket atar, fıçı atar. Bir de hızlıca arkadaşlar varili de döndürmem gerekiyor. Hani rakip işte şey atabilir, fıçı atabilir diye. Ve burada galibiyetimizi alıyoruz. Yani arkadaşlar ilk 2 dakika boyunca az hasar yemek önemli. Dikebiliyorsak toplayıcı dikmemiz lazım. Bununla beraber logbait destelerine karşı farklı olarak ben toplayıcıyı ana kulenin direkt önüne dikiyorum. Normalde ben toplayıcıyı arkalara dikerim ama logbait destelerinde, hatta direkt roketin olduğu destelerde, roket olma potansiyeline sahip destelerde ortaya dikerim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama bir oduncu balon destesine karşı yapılmaz. Neden? Çünkü balonu ana kuleye çekiyoruz ortadan. Yani toplayıcımıza vurur. Orada arkaya atmak gerekiyor. Evet, bir diğer anti eşleşmemiz aslında Golem. Genel olarak arkadaşlar zorluk çekiyor Viper destesine karşı. Yine destede fark ettiyseniz roket var. Hani roket zaten bizim sıkıntı yaşadığımız destelerden bir tanesi. Burada yine kart döngüsü sorunu yaşıyoruz aslında. Neden? Çünkü rakibimiz binici atıyor. Bizim elimizde kasırga yok. Şimdi burada arkadaşlar golem atağına neden çıktım? Şimdi burada şöyle bir farklılık var. Golemciler olarak biz golem attığımız anda rakibin atak yapmasından çekiniriz. Özellikle ilk 2 dakika. Ancak rakip burada atak kartını harcadı değil mi? Binicisini harcadı ve şu an atak kartı yok. Bundan dolayı golem atağına çıkabiliriz. Yani rakibin elinde savunma kartları var. Ondan bahsediyorum. Burada zaten rakibin Viper destesi olduğu belli oldu. Ben burada iskelet ejder atıyorum. Golemi orada vururken hemen biz de hızlıca eritelim. Burada kasırgayı attım çünkü ben o cellatı öldürmezsem sonrasında arkadaşlar biniciyle falan gelebiliyorlar ve gerçekten kafamızı şişirebiliyorlar yani. Burada varile hazır tutuyorum. Hani binici atar mı falan diye. Burada zaten kule orada cellata vuracağı için, hani vurduğu için birazcık geç attı biniciyi. Oduncu attım.
Şimdi burada arkadaşlar rakibimiz ufak bir hata yaptı aslında. Orada oduncu vuruşu aldı. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben burada toplayıcıyı dikeceğim. Neden arkaya diktim? Şimdi bunu sorabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar zaten ben sağ taraftan çok hasar aldım. Binici burada soldan roket atsa bile rakibimiz oranın canı 3900'e düşecek. Ama ben asıl hasarı sağdan aldığım için burada arkaya dikebiliyorum. Neden ortaya dikmedim? Kasırgam dönecek. Belki rakip binici atarsa ana kulemi açabilirim diye arkaya diktim. Hani bunu söyleyeyim. Clash Royale arkadaşlar ezber oyunu değildir. Yani şimdi ben bunu özellikle bu arada göstermek istedim. Bakın burada da bir hata yaptım zaten. Rakip kasırgayla çok farklı bir manevra yaptığı için. Burada birazcık afalladım aslına bakarsanız. Ve burada arkadan golem atıyorum. Toplayıcım da var ki benim de hatam vardı burada. Orada kasırgayı çok yanlış attım. Ve bu anlamda sıkıntı çektim. Şimdi bakın arkadaşlar, fark ettiyseniz kartları böyle yığmaya çalışmıyorum. Yani böyle arkadan falan atıyorum biraz. Bakın iskelet ejderleri falan arkadan atıyorum. Kasırgayla çekip en önemli amacımız zaten rakibin cellatını almak. Bizim en büyük düşmanımız cellat arkadaşlar. 25 saniye kaldı. Köprüden golem atıyorum burada. Neden arkadaşlar? Çünkü rakibin kulübesi yok. Bu anlamda da golem kuleye ulaşabiliyor. Yani kendisiyle vurabiliyoruz. Hemen evrimli elektro attım burada. Neden arkadaşlar? Önünü açmak için yani. Golem gitsin vursun. Burada artık hemen birazcık arttırıyorum atağı. Yani çünkü roketi kuleye atmak zorunda. Bu yüzden bir tık böyle kartları yığabiliriz. Ve şu an 1-1 oldu. Zaten arkadaşlar yani bu tip destelere karşı 1-1 yaparsanız, özellikle hafif destelere karşı 1-1 yaparsanız uzatmada 2 kat iksirde 3 kat iksirde çok avantajlı oluyorsunuz. Yani söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Rokete karşı oynarken yine bu destede olduğu gibi golemin arkasına her şeyi yığmayın. Aralıklı bir şekilde atın veya bir kart atın, rakibin roket atmasını bekleyin. Bununla beraber Viper destesindeki ilk hedefiniz rakibin cellatı olsun arkadaşlar. Hatta ben çoğu zaman biniciye kasırga atmıyorum ki atakta cellata kasırga atayım ve cellatı eriteyim. Dediğim gibi rakibin temel savunma kartı cellat zaten. 2.6'da slasher, işte logbait'te prenses veya dart. 2.6'da da arkadaşlar cellat hedeflemeniz gereken rakibin temel savunma kartı. Evet, bizim için arkadaşlar sıkıntılı eşleşmelerden bir tanesi de aslında binici fişekçi maçları. Binici fişekçiye oldukça zorlanıyoruz. Zaten ben aslında binici fişekçiye de biraz zorlandığım için bu desteğe geçtim. Çünkü arkadaşlar varili yuvarlayıp hani fişekçiyi alabiliyoruz yine bazen. Hani önüne iskelet tomruk atıp yine kurtarıyorlar ama yine alma ihtimalimiz daha fazla oluyor. Yine güçlü madenciye karşı da ortadan attığımızda iş yapabiliyor. Yani bu metaya ayak uydurduğum için aslında, ayak uydurmak istediğim için ben bu desteğe geçtim bu arada.
Şimdi binici attı. Ana kuleye falan çektik. Yani dediğim gibi ilk 2 dakika az hasar yemeye çalışıyoruz. Arkadan şifacı attım burada. Eğer ki rakibimiz öbür tarafa da göndermeye çalışırsa güçlü madenciyi iskelet ejderha atacağım. Burada ortalı bir şekilde attım. Hani burada zaten öbür tarafa da giderse iskelet ejderler burada çok güzel bir şekilde eritiyor. Burada arkadaşlar rakibimiz aslında bir hata yaptı. Ve ben burada direkt olarak bu şekilde güzel bir atak yaptım. Burada başka hiçbir şey atmadım. Özellikle iskelet ejderleri ortalı bir şekilde güçlü madenciye karşı kullanırsanız çok iş yapıyor. Yani öbür tarafa da giderse yine bir iskelet ejder vuruyor falan. Yani iskelet ejderin teki bile zaten yavru ejder hasarı verdiği için alev topuna gitmediği takdirde iskelet ejder iki alev topu yerine geçiyor. Ben aslında daha önce bana sordukları zaman demiştim ki hani alev topuna gidiyor ama biraz haksızlık ettiğimi düşündüm. Bakın fark ettiniz mi? Kasırga atmadım. Neden? Çünkü bu destede rakibin temel savunma kartı ne? Fişekçi. O yüzden ben burada fişekçiyi saklamak için kasırgayı yani elimden çıkarmadım. Burada tabii rakip ikinci fişekçiyi döndürdü. Kötü oldu. Hani orada çekebilirdim ama ana kuleyi açabilirdim. Ve burada kuleyi aldık arkadaşlar. Fark ettiyseniz alıyor muyduk bu arada? Aynen alıyoruz. Burada bir tane varille tertemiz bir savunma yaptık. Yani iskelet ejderleri ortalı bir şekilde kullanmak önemli. Atakta kesinlikle zaten hani hiçbir kaçarı yok. Atakta kesinlikle ama kesinlikle kasırgayı fişekçiye kullanmanız lazım. Mesela 2.6'ya karşı oynarken de ben atakta kullanırım kasırgayı. Yani biniciye kullanmayı çok tercih etmem. Çünkü silahşörü alırsanız rakibin savunması çok büyük sıkıntıya girer. Bu destede rakibin temel savunma kartı fişekçi. Örneğin Remele destesi için nedir? Büyülü okçudur. Burada neden golemi attım? Hani bunu düşünüyor olabilirsiniz. Zaman kazanmak için. Yani rakip orada golemi savunmakla uğraşsın. Ben de gideyim arkadaşlar. Hani zaman kazanayım. Zaten kule alması gereken o. Kule almak zorunda olan o. Hani o yüzden ben burada bekliyorum. Bakın burada zaten oduncu da kulede olduğu için oduncu burada zaten diğer tarafı da alıyor. Ben ondan sonra zaten bıraktım gibi bir şey oldu maçı. Oduncu da gerçekten yine biraz haksızlık etmişim ya. Güzel işler çıkardı diyebilirim. Yani arkadaşlar bu desteğe karşı oynarken de ana kuleyi kesinlikle açıyoruz. İlk 2 dakika olabildiğince az hasar alıyoruz. Bununla beraber barbar variliyle fişekçiyi kesinlikle alabilirseniz almaya çalışın. Toplayıcı dikemiyoruz bu maçta. Yani rakibin depremi olduğu için ama elini döndürmek için deprem atarsa dikebilirsiniz. O ayrı bir konu. Bununla beraber rakip binici attı ve kasırgayı kullanmamı bekledi. Ben kasırgayı kullanmadım. Rakibin en önemli savunma kartını, fişekçisini almak için harcadım ve kuleyi aldım.
Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Hani Logbait'e karşı falan nasıl oynadığımı soranlar vardı. Yine Roket de bizi zorlayan kartlardan. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler açısından. Diğer sezon zaten Golem buff aldığı için şimdiden biraz kendinizi geliştirmeye bakın derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.